Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hesap katlama serisini anlatacağım ve örneklerle de göstereceğim. Ben kendim böyle az oranlara çok fazla para basarak ve çok az bir miktardan çok yüksek miktarlara kadar çıktım. Hem bunları göstereceğim sizlere hem de nasıl yapıldığını, ne kadar kazandığımı, ne yapılması gerektiğini göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. <clears throat> Ben bu hesap katlama serisini yaklaşık 2,5-3 senedir yapıyorum böyle az orana çok para basarak. En çok kazandığım geçtiğimiz Ağustos ayıydı. Evet, Ağustos yazıyor. Geçtiğimiz Ağustos ayında 500 TL'den başlayarak 300.000 TL'ye kadar yaklaşık 20 gün, bir ay gibi bir sürede geldim. İsterseniz size kuponları anlatayım, ne yapmanız gerektiğini falan göstereyim. Şimdi ilk maçımız Kopenhag Başakşehir'le başlamışım o zaman. Bu kuponu oynadığımda ben hani böyle şey amaçlı, hani 500 atayım, 500 lira kar olur, 500 lirayı yerim gibisinde almıştım. 500'ü bastım, 1000 lira geldi. Tamam dedim, işte bu 500 yesem mi yemesem mi diye düşündüm. Sonra baktım güzel maçlar da var. Hemen dedim yemeyelim parayı, biraz elimize tutalım. Ve kesinlikle size tavsiyem hesap katlamak, paranızı katlamak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle sabretmeniz lazım. Sabır. Sabrederseniz, doğru maçı yakalarsanız gün fark etmez. Bir gün, iki gün, bir hafta, bir ay bekleyin. Yeter ki sabredin. Sabrederseniz kazanırsınız. Bu maçtan ben 500'e 1000 lira aldım. Çok güzel de gelmişti o zaman, harcamayı düşünüyordum. Sonra harcamayayım falan filan yaptım. Neyse, parayı elimde tuttum bir şekilde. İkinci kuponuma geçeyim hemen size. İkinci kuponla ilk kupon arasında bayağı zaman var gördüğünüz üzere. Ama bu da şöyle bir şey oldu. Ben orada 500'ü yedim, harcadım, ettim falan. Sonra elime bir 1000 lira daha geçti. Tenis maçları vardı. Bunu ben bir arkadaş vesilesiyle oynadım. Arkadaşım dedi ki şöyle böyle maçlar var dedi, oynamak ister misin falan. Tamam dedim, ben oynadım. Şu alttaki iki maçımız rahat geldi. Görüyorsunuz 3-0 3-0. Üstteki maç, isimlerini bile okuyamadığım iki maç, iki adamın maçı benim verdiğim 2-0 yenik durumdayken adam 3-2 maçı kazandı. Ben hayretler içerisine düşmüştüm o gün. Hani 2-1 oldu. Dedim hadi şimdi gider artık, 2-2 olmaz dedim. 2-2 oldu. 2-2 olduktan sonra dedim artık tamam dedim. Bu 1 oldu, 2 oldu, 3'ü alamaz dedim. 3'ü de aldı. Hani 1000 liraya 2088 lira yaptık. 2880 lira yaptık. Çok iyi gelmişti yani o zamanlar.
Hemen diğer kuponu göstereyim size. Arasında bakın bir gün kadar var. Bu gece oynandı NBA. Çok iyi hatırlıyorum bu maçı da. İşte Houston'la Oklahoma. Benim zaten NBA tahminlerimin ne kadar iyi olduğunu herkes bilir. Hani beni takip edenler Instagram'da olsun. YouTube'da gerçi daha yeni de Instagram'da takip edenler biliyor yani ne kadar iyi <clears throat> ne kadar iyi tahminde bulunduğumu. Houston Oklahoma maçında görüyorsunuz 110.5 üst demişiz. Tam adamlar 111 atmış. Bir sayı fazladan yanına gelmiş yani. Ucu ucuna gelmiş biraz. Yani bu maç için çok konuşacak bir şey yok. Şans, biraz da şans yanınızda olacak. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım biraz. Bu durumda bile video çekmeye çalışıyorum. Bu arada YouTube kanalımız 125 abone oldu. Gerçekten yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. 2'den 1, 1'den 2 taktiğiyle para kazananlar olmuş. Bana Instagram'dan, YouTube'dan falan yazıyorlar. Abi taktik işe yaradı falan diye. Daha taktik videosu atacağım da şöyle bir video çekmek istedim. Hani çünkü hesap katlama eminim daha çok kazandırıyordur. Diğer kuponumuza geçelim. İşte görüyorsunuz burada paramız 3500 lira kadar oldu. Sonra yine tenis oynayan o arkadaşımla konuştum. İşte dedi böyle böyle kupon var, 2 oran. Atacaksan at dedi. Ben ona 100-200 bir şey atarım dedim. Çocuk kuponu bana verdi. Baktım maçlar güzel geldi, tamam mı? <clears throat> Hemen sabahı bak görüyorsunuz. Ertesi günün sabahı. 2 orana bütün parayı vurdum. <clears throat> 3500 7200 lira para oldu. Görüyorsunuz yani 7200 lira bence çok iyi bir para. Ve ben yine devam ettim. Yine arsızlık yaptım, devam ettim. Hadi dedim nereye kadar giderse. Sonra görüyorsunuz hemen aynı günün öğlesi 7000 lirayı 1.95. 1.95 çok az bir oran aslında ama bastığın paraya göre neye göre az, neye göre çok belli oluyor işte. 7200 lirayı vurdum. 14.000 oldu. Bakın görüyorsunuz. Çok nasıl diyeyim, garantiydi aslında bu. Çok garanti görüyordum. Yalnız şu ortadaki maç beni korkuttu. İlk yarı yenik duruma düştüler. Ben tam oynamadan önce görüyorsunuz. Sonra 1-1 yaptılar zorla. Çok çok böyle havalara uçmuştum bu geldiğinde. 14.000'e çıktım. Hani uzun zaman sonra ilk defa çift haneye çıkmıştım. Tamam mı? <clears throat> 21 Ağustos görüyorsunuz daha devam ediyor. Akşamına Sevilla Inter maçı. Çok güzel bir maçtı bu. Sevilla Inter 2-2. İlk yarıyı görüyor musunuz? 2-2. Gaza geldim. Acaba dedim Sevilla'ya mı versem, Inter'e mi versem? Sevilla'ya mı versem, Inter'e mi versem? Ulan dedim sonra Sevilla dedim evinde atar dedim bir şekilde. Görüyorsunuz 14.000 lira bastım 1.75 orana. 1.75 orandan 24.500 liraya eriştim. Bu zamanlar ben acaba dedim parayla bir şeyler mi alsam, bir şeyler mi etsem falan diye düşünüyordum. Ucundan da yiyordum paradan hep.
Şimdi zaten göreceksiniz. Bakın 24.500 kazanmışım. 20.000 basmışım. Gecesine NBA vardı bakın. Boston Celtics, Philadelphia. Boston çok garanti gelmişti o zamanlar bana. Görüyorsunuz. Ama ilk yarı böyle kafa kafaya gidince oranı da iddia yüksek tuttu 1.30'dan. Ama halbuki yani çok garantili. Görüyorsunuz kaç fark atmış? 6-8 fark mı ne atmış? Maç sonu 2'nin oranı 1.30 görünce ben hiç affetmedim. Direkt yapıştırdım 20.000'i. Dedim kaybedersek de ucundan bir 4-4.5 cebimizde kalır işte ise gene kârda oluruz dedim. Hani böyle kendimi teselli ediyorum artık. Neyse paramız 26.000 lira oldu. Görüyorsunuz bakın 500 liradan 26.000 liraya kadar ulaştım. Kaç günde? 20 günde. Düşünün yani 20 günde 26.000 liraya ulaştım. Sonraki kuponumuz yine klasik tenis. Tenisçi arkadaşım. O çocuğa da dedim ki o gün işte dedim geçen bastığım kupona 3500 lira bastım. Ben de bu kupon gelirse dedim sana temizinden 2000 lira vereceğim dedim. Şurada görüyorsunuz küsurat var. Çocuk kaç para basacağım falan dedi. Sen dedim boş ver kaç para basacağımı. Sen kuponu ver ben onu oynayacağım dedim. Tamam dedi bu. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu maç eyvallah 3-0 da. Şu ikisine bir bakın ya. Şunlar gelecek diye var ya bak. Affedersiniz götümden aşağı ter aktı ya. Bakın 3-2 3-2. Görüyor musunuz? Bastığımız paraya bakın 25.000 lira. 2.51 oran 62.750. Ben zaten son maçı şu görüyor musunuz? Şunu dayanamadım en sonunda kapattım. Tamam mı? Açtım. Bir baktım 3-2 benim adam yenmiş. Dedim tamam bu ikisi gelirse bunlar gelir dedim. Zaten bu adam da 3-0 yendi. Hatırlıyorum bunları falan izlemiştim ben o gün. 62.750 liraya kadar çıktım. Bu çocuğa gittim 2000 lira verdim. Tenis veren arkadaşıma. O da çok mutlu olmuştu. Bana da sürekli soruyordu. Sen kaç para bastın da bana 2000 lira veriyorsun falan diye. Ben de karıştırma artık orasını falan yaptım. Neyse bakın 2 gün sonrasına geçiyoruz. 3 gün sonrasına NBA. Ben dedim bu kadar yükseldik artık. Hani dedim kendi bildiğim şeyleri oynamak daha mantıklı gelmeye başladı. Oran da 3.15. Bakın görüyor musunuz? Dedim acaba gelir mi gelmez mi? Ama dedim NBA hani yatarsak NBA'den yatalım dedim. Ne kaybederiz? Neyse maçlara baktım. O zamanlar Lakers Portland biliyorsunuz. İzleyen var mı maçları bilmiyorum da. İşte Damian Lillard, LeBron, Mebron, Salah adamlar gelene geçene atıyordu. Miami desen final oynadı zaten. Benim iki final takımın final oynadı da. Hani bunları da ben zaten önceden tahmin etmiştim. Oklahoma Houston maçı Harden coşmuştu o maç. Görüyorsunuz ama gene yenilmişler. <laughs> 157 bin liraya çıktım bu kuponla beraber. Bakın 9 kuponla 157 bin liraya çıktım 500 liradan. Şöyle 157.500 lira oldu ya. Hemen şunu göstereyim size. Şuraya geçelim. Heh, buraya. 157 bin liramız oldu. Ben gittim bir eşeklik yaptım.
5 tane maç buldum. Dedim bir de böyle deneyelim. Hani parayı yatırmak için sebep arıyorum resmen. Gittim baba, maçları buldum. Bak 5 tane maç. Hepsine 1.5 üst demişiz. Oranlara bakın. Ve yattığım orana bakın. 1.18 orana 50 bin lira vurmuşum. Tek maçtan gümlemişiz. 157 binden 100 bine düştük gene. Görüyor musunuz? Hani yani ben bunda acayip çok kötü olmuştum ya. Çok berbat olmuştum. 50 bin lira gitti ya. Düşün yani 50 bin lira. 50 bin lira ne demek? İddiadan kazanmışsın, iddiaya gitmiş ama hani o an öyle olmuyor işte. Bir düşünün yani bunu. Neyse bunun mallığıyla artık gittim, gaza geldim, tamam mı? Hemen bakın 5 gün bir psikolojik depresyona girmişim farkındaysanız. 25'inde oynamışım. Sonra bu kupon elimde 100 bin lira var. Acaba düşünüyorum arabamı alsam, evimi alsam falan. Yoksa haydan gelen huya mı gitse diye düşünüyorum. Sonra gaza geldim, baktım canlıda maçlar var. Dedim yer misin yemez misin amına. Bir bastım 100 bini 1.49 orana. Dedim kaybettiğimizi geri alsak yeter. Görüyorsunuz 149 bin lira aldım 100 bin liraya. Ama var ya şu gördüğünüz maç 10 kornerde kaldı ilk yarı. Bu bir golle kaldı Allah'tan. Bu 5 golle kalmış. Bir tek bu rahat gelmiş. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra cuma 149 bin liramız oldu. Bakın en son vuruşu burada yaptım işte. Son vuruşu burada yaptım. Hemen bakın ne kadar var arasında? 2 saat var. Aynen. 2 saat sonra param yattı. Baktım canlıda 2 maç var. Bas dedim amına koyayım. Ya kalırız ya batarız ya çıkarız. Bas, o kafayla oynadım. Bir bastım baba, işte Rusya Ligi görüyorsunuz. Tambov maçı rahat geldi de CSK var ya ölümlerden ölüm beğendirdi bana. Bak ölümlerden ölüm. Şu 150 bini bastım ya. Direkt kapattım. Telefonu kapattım. Kimseye bir şey anlatmıyorum. Milletle konuşmuyorum falan böyle. Telefonu açtım. Bir baktım Tambov maçı 1-1. CSK'da daha gol yok. Yalan söylemeyeyim, 41 mi 42'de mi ne? Bir baktım CSK'nın gol bildirimi geldi. Dedim kesin şimdi iptal olur dedim. Bekledim bekledim bekledim, iptal yok. Düdük sesi geldi. Bir baktım iptal oldu dedim herhalde. Bir baktım ilk yarı sonucu. Ama var ya nasıl yırtıyorum kendimi. Yerden yere vuruyorum ya. Bir görün beni bak. Yerden yere vuruyorum kendimi. O kadar mutlu oldum ki. Ya düşünün. Bir ayda 500 liradan 300 bin liraya çıkmışsınız. Bir düşünün yani bunu. Kafanıza bir hayal edin. İşte anlatmak istediğim size bu. Bakın burada da şeyini de aldım ben. Şey olmasın diye. 300 bin lira para çekimi Vakıflar Bankası görüyorsunuz. 20.30'da değil mi? Aynen. Bakın maçlar bittikten 2-2,5 maçlar bittikten yarım saat bir saat sonra oluyor artık. O maç sonucu geldikten sonra. Bakın 300 bin TL. Boru gibi ya. Bu diğerlerini zaten işte harcadık ettik falan filan. 300 bin TL. Bakın 500 liradan 500 liradan nerelere geldik görüyor musunuz? 500 liradan 300.000 TL'ye geldik. Yani sizlere demek istediğim bu. Ben bunu Instagram'da yapıyorum ve yine tekrardan başlatacağım. Tamam mı? İsteyen arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edebilir. YouTube'da bunu yapmak zor olur. Biraz zor olur. Her şeye kupona video çek falan. Bunu ücretli bir grubum var. Aylık giriş ücreti sadece 100 lira talep ediyorum. Yani bir şey değil bunu yapmak isteyen bir adama. 100 lira bana ver bir ay. 50 lirayla başla zaten. Eğer böyle gidersek hani bu kuponda olduğu gibi bir ay içinde senin o 50 liran abartmayayım da herhalde bir 50 bin lira falan olur yani. Hiç hatasız gidersek. Demek istediğim bu hesap katlama serim bu şekilde. Önümüzdeki günlerde de başlamayı düşünüyorum. İsterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Instagram tutanbahis01. Alta da koyarım yine linki. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.